Bizim okulumuz e, sabah dokuzda başlar, akşam beşte biter. Akşam beşten sonra okulumuza gelseniz burada okulun bitmediğini görürsünüz. Çocukların cıvıltısını e, yediye kadar görmeniz mümkün. Çünkü sanat spor çalışmaları yapılmaktadır. Ee, okulumuzda atletizmden tutun, futbol, voleybol, basketbol, satranç, piyano, e, görsel sanatlarla ilgili çalışmalar, her türlü çalışmada çocuklarımızın olduğunu e, görürsünüz. Evet, işte bu bizim okulumuzu diğer okullardan farklı yapan e, alanlardan biri. Sanat, spor bizim için gerçekten çok çok önemli. E, hangi imkanları sağlıyoruz? Tabii ki e, fiziki anlamda e, birçok imkanımız var. Laboratuvarlarımız, işte atölyelerimiz vesaire ama esas fark e, bu o değil. Zaten bu olmamalı. E, esas olan fark e, içeriktir. E, okulda uygulanan programlardır ve her şeyden önce e, sevgi ortamında çocukların isteyerek, severek, eğlenerek, oynayarak öğrenmeleridir. Biz bunu sağlamaya çalışıyoruz ve e, aslında da sağlıyoruz. Ortaokulda her ay bir sanatçıyı işliyoruz. Ayın sanatçısı etkinliğimiz bu. Sanatçının e, hem resim hem müzik anlamında bir sanatçı belirleniyor ve o sanatçının bütün ürünlerini farklı alanlarda e, ortaya koyuyoruz. Ve e, bu gördüğünüz duvarı e, o sanatçının ürünleriyle gösteriyoruz. Burası lise öğrencilerimizin edebiyat derslerinde yaptığı çalışma. Daha önce de söylemiştim, okuma bizim için çok çok önemli. Okumanın içselleştirilmesiyle ilgili sözler, yazılar, şiir ve edebiyattan alıntılar bu köşede. Bizim için e, Türk sanatçılarının, Türk edebiyatçılarının eserleri çok önemli. Çocuklarımıza bunları tanıtmayı çok önemsiyoruz. Bu duvarın da amacı bu.